Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün ne oynuyoruz?
Bende çok kasıyor şu an. Ne oluyor?
Clash Royale oynuyoruz. Evet, bende de kastı bura. Diğer taraf kollaman lazım.
Oo, gitti o. Oradan ilk önce çok... Bazı zaten ben burayı tutuyordum. Niye şey gönderdin ki?
He, tutuyordun, gördük. Bak ben tutuyorum şu an.
Şu an bende çok kötü bir internet var. Neyse kuleye vurayım.
Aynen, şuraya geçsene. Neyse çeviririz ya. Valkyrie ölür. Hmm.
Şimdi...
Rakip internetten dolayı şey yaptı.
Abi ya.
Tam bir manyaksın kardeşim. Bam.
<laughs> Biz de buradan artık yağdıralım.
Aynen. O günü bitirelim burada.
Pekka'yı göndereyim mi? Ama iksirim şey var.
Pekka yolla. Pekka'yı yolla gitsin.
Ya hangi bir akılsız insan nasıl oluyorlar ya?
Şu an milyon sürüsü yollamalı lazım ama oyun bitti. G G. Evet arkadaşlar, internet olsun. Nasıl yeniyoruz?
Pekka'yı gönderemedim ya.
Olsun.
Oğlum utanın, elektrik vadisindesiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen bir tek cadı attın. Ben büyü bak ben büyücü attım.
Ama ben Pekka'yı bekliyordum gelmesini.
Ben büyücü, e, prens, bir de yavru ejderha attım. Ha, sen bir de mini pekka attın. Mini pekka cadı. Ya büyücü kral ya. Kralsın büyücü, kralsın.
Ama ben de çıktı.
Arkadaşlar bu sırada mutlaka e, beğenmeyi unutmayın. Bir de e, destensi büyücüyü kesinlikle kullanın. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Devam ediyor.
Oo tamam G G. Bu el G G.
İnternetten dolayı özür dilerim.
Tamam bu el G G. Rahat. Alırız bence.
Rehat mı?
Oha ne kadar hızlı.
Kasıyor ya bizde. O yüzden.
İkimiz Valkür ağızlarını ettik.
Oo, Valkür baba, Valkür baba.
Hoppa. Bir insan Valkür'ün yanına nasıl bir...
Valkür adamsın lan. Valkür var ya, ölümsüz hack mi açtı lan bu Valkür?
İkimiz, oğlum iki tane var Valkür artık normal.
Ölmedi, öldürdü.
Vur dedik öldü.
Cadı nereye vuruyorsunuz oğlum? Oh cadı ölmedi.
Bir tane vurdu. Heh, gitti.
Koçbaşını yolluyorum ben. Koçbaşı, koçbaşı, koç, koç, koç.
O zaman ben de Pekka'mı yollarım.
Koçbaşı koş. Bitti.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Pekka o kadar ağır ki. Şey yavaş yavaş gidiyor böyle kıvıra kıvıra.
Aynen tank ya. Tank ya.
Tank değil oğlum.
Oğlum tank gibi.
Tank koduma oturmaz ki.
Oğlum.
Bu hem koduma oturtuyor hem de yavaş yavaş gidiyor.
<laughs>
Tek atıyor zaten. Tek sıkıntısı uzaktan vuranlarla. Ay yukarıdan vuranlarla. Evet.
Ben çağırayım sana.
Çağıralım buraya.
Geldim.
Hoş geldin kardeşim.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın.
Bol bol like.
Aa bu el de cici bence. Değil mi?
Bakacağız, göreceğiz.
Biz erkenden attım. <laughs> Oğlum üç tane üç tane şey gönderiyor.
Oğlum. Valkyrie.
Yok o çok hızlı ya prens. Kasıyor ya.
Aynen ya bizde lag oluyor.
Arkadaşlar internetten dolayı özür dileriz.
Ya bu kesin iskelet ordusu falan atacak şu an ama.
Şu an
Pekka koy. Bir tane daha, bir tane daha vurursa kule gider.
benim Pekka'ma bak be.
İkimiz de Pekka alsak oyun bitmişti şu an. <laughs>
O daha hadi bir tane vur. Adamımsın. Vur.
Hop vurdu.
Helal. <laughs> Üç tane iskelet verip duruyorlar ya.
Ee, şey hızlı dönsün diye gönderiyorlardır.
<laughs> İki P K.
Mini Pekka Pekka.
Üç.
Lan yanlış yere gönderdik.
Tamam tamam.
Evet tamam iskelet ordusu at ama ölecek onlar.
Ben koruyorum. <laughs>
Patlayacak ölecek. Bak. Dedim.
Neyse o kadar vuramayacağım. Ya ben şunları gıcık. Bunlar bir bana çıkmadı ya.
<laughs> Patlayamadan öldü.
Güzel.
Ya mini pak mini Pekka ile Pekka ne iş yapıyor ya?
Aynen.
Kulelere tek atıyor bildin.
Neredeyse kulemize bile zarar veremediler arkadaşlar.
Aynen. Bir kule gitmeden üç kule. Gayet pro bir oyun oldu.
Aynen öyle. Bir el daha girdik bakalım. Sürekli de ezikler geliyor. Bir de ezik diyormuşuz, bizi alıyorlar. Uf, ben de tam milyon sürüsü gönderdim ya.
Gönder oğlum, ne olmuş? Bak devi nasıl kestiler hemen. <laughs> Milyon sürüsü hala bu şeyi oluyor.
Hayırdır lan, tek mi buldun arkadaşım? <laughs>
Aynı anda attık yalnız. Çok iyi oldu.
Ya ateş topu atsana ya da.
Ya vur bir tane. Mini Pekka adamsın sen.
Adamsın.
Adamsın. <gasps>
Hadi vur. Şey, kuleye vursaydın.
Vur vur vur.
Ah iyi iyi oldu.
Patlayamadı.
İyi oldu gönderdi. Hadi lan. <laughs> Yumulun. Burası sende Baha.
At mini Pekka'na. Mini Pekka'na avcıya. Avcıya.
Aynen atayım. Şöyle.
Bam.
Vurdu ya. Keşke vurmasaydı.
Keşke büyücü de atabilseydim arkasına.
Uf. Oğlum çok güzel oldu.
Aynen. Mini Pekka öyle atsın lan.
Aa vurdu da.
Tam ölüyor, bir tane kodu oturttu.
<laughs> Çok hızlı refleksi var ya.
Dur. Dur bekle bir dakika. <laughs>
Tamam alırlar. <laughs> İskelete bak arkasında.
Oo senin şey sekiz level mi?
Hı hı.
Kuleyi aldı lan tek başına seninki.
Ne sandın oğlum, biz de bir şeyler yapıyoruz yani. Merhaba.
Yani işte. İzle ve gör.
De, ne olduğunu şaşır. Lan bu da tek başına gidiyor kuleye saldır.
Oğlum çok güzel oldu. Tamam oyuncu bir dahaki el. <laughs>
Aa, bize el verdiler. Ben sen orayı tut, ben Pekka yollayacağım.
Gel at bakayım. At sen. He tamam. Pekka. Uç uç.
Bu kule gitti sanırsam. E, vurun, vurun, sıkıntı yok. Oha.
Hoy. Anam.
O çok kötü oldu be ya. Neyse topu gönderdi bize. Enerjileri falan kalmadı pek.
Selamun aleyküm. Valkyrie tek mi buldunuz?
Evet arkadaşlar, bir dahaki yerle görüşmek üzere.
Hadi vaysi.
Hoşça kalın ve <laughs> diyecek.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Gayet güzel bir video oldu.
Aynen öyle.
Yani adamları adamları delik deşik ettik arkadaşlar.
Sürekli yendik.
Daha çok böyle videoların gelmesini istiyor, istiyorsanız
Bol bol like atmayı unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı, videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.